Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün on beş binlik bir kasayla en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. on bin liralık bir alımla başlıyoruz. Bu sırada sizler de videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın canlar. Geçenlerde ufak bir problem daha yaşadım kanalla alakalı. Belki siz de fark etmişsinizdir. Video kaldırıldı, geri geldi falan pişman. O yüzden bir beğeni atmayı lütfen unutmayalım canlar. Videoları izlemekten keyif alıyorsanız tabii ki. Şimdiden teşekkür ederim. Oynadın mı? Oynadın mı? Karpuz. Elma. Anneni yedim. Bir de mavi. <laughs> Mavi lan. Ananı iki erik. <laughs> Lan. Lan oğlum. <laughs> Oğlum tek attım lan. Alo. Evet arkadaşlar burada bir... <laughs> Oğlum hastayım sana be. Ya var ya şu... Ya var ya şu peşin ödemelerin hastasıyım be moruk ya. Ee? E hiç tadı tuzu çıkmadı oğlum bunun bu hani. T iki X spin'de koyduk çocuğu. yüz otuz beş yüz kırk bin kasa. Ananı satayım. Ananı satayım. Nice oğlum be. Nice oğlum be. Ya ama abicim ben size bak ben size hatırlarsanız tamam mı? En son yayında bir cümle ettim, hatırlıyor musunuz? Dedim ki bak dedim bu ay dedim, ay başları dedim, ay ortaları dedim, anamızı dedim ağlattı. Bak dedim ay sonu nasıl ödeyecek dedim, sadece izle. Dedim mi? Dedim. Dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Ha? Bak. Yani günlerdir video atmıyordum kanka. Biliyorsunuz canlı yayın kesitleri falan atıyordum. Yani günlerin sonunda ilk girdiğim oyunun <laughs> beni böyle karşılaması var ya, beni beni mest etti abi. Ciddi anlamda beni mest etti. Gel yüz elli k kasamız var. Şimdi birazcık oyalanalım, abartmayalım kanka. Kasamız yeterli. Kasamız benim için gayet güzel. Bu gece on ikide bir yayın yapacağım. Ee, en azından şunun büyük bir kısmını yayında kullanmak istiyorum kankacığım. O yüzden yeterli benim için. Kafi. Çok abartmanın esprisi yok gözümde. İyidir, hoştur, böyle güzel. Bir oyalanalım. Böyle aldığımız alımlar küçük olmasın. on iki, on üç, on dört, on beş öyle takılalım. Bir bakalım hele oyun ne diyor.
Güzel oldu ya. Bu arada arkadaşlar saat on ikide canlı yayın var. Haberiniz olsun. Nasıl haberdar olacağım diyorsanız e, kanala abone olabilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, yorumlar kısmında Telegram ve Discord adreslerim var arkadaşlar. Bir de e, Instagram'a gerçi atmıyorum post olarak da. E, Telegram ve Discord. Ay dur bir dakika dur. Salla şimdi Telegram'ı da Discord'u da. Ay şuraya bir büyük çarpan atsaydım böyle oğlum. Güzel. Olur. Güzel oldu. Ee, ne diyordum? Heh. Yorumlarda Telegram ve Discord var canlar. Ee, Telegram ve Discord adreslerimize katılırsanız oraya link olarak atıyoruz direkt canlı yayın şeyini. Oradan direkt tıklarsınız, gelirsiniz siz de yayına. Güzel oluyor, keyifli oluyor, muhabbetimiz, sohbetimiz var. E, hediyelerimiz oluyor vesaire vesaire. Gelmek isterseniz haberiniz olsun. Canlarım, ciğerlerim. Bir de yorumlara çok cevap veremiyorum. Genelde yorumlarda soruyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki bura hani neresi burası falan filan gibisinden. Yorumlar kısmında ikinci, ikinci sıradaki arkadaşlar. İkinci sıradakine tıklarsanız buraya ulaşabilirsiniz. Onun da ufak bir bilgisini vereyim. Bunu da sorduğunuz için söylüyorum. Canlar, ciğerler. Genelde merak edip soruyorsunuz. Merak eden arkadaşlar içindir bu bilgi. Onun dışında ben ödemeleri çok fazla hani şeyle bağlaştırmıyorum. Ee, hani nasıl diyeyim sana? Nerede oynarsan oyna bence çok fark etmiyor. Önemli olan büyük, mesela böyle bir vurgun yaptın, büyük bir vurgun yaptın. Düzgün bir yerde oynaman lazım ki bu ödemeyi sana eksiksiz olarak yapsınlar canım. Sana demesinler ki işte yok şu kadar katını çekersin. Yok işte bu kadar ne veririz falan filan. Bu muhabbetlere girmek istemiyorsanız, çünkü gerçekten iğrenç muhabbetler, düzgün bir yerde oynamanız sizin avantajınıza olacaktır. Şimdi çok bir ilerleyemedik ya. Ha? Çok bir sarmıyor artık. Oyun muhtemelen vereceğini verdi. Birazcık şey gibi oyun şu an. Hani hacı alacağını aldın. Kaybol. Ay bir yüz daha. Vallahi bir yüz daha gitti. Ama o yüz x'in de tadı damağımızda kaldı be. Ee, bir de elli kaçırdık. Yok yani şu şu dönme bence şey abi. Hani alacağını aldın git ama son bir on iki daha alayım. Tamam, hani maksat böyle deneyelim. Yani denemedik olmasın abi. Madem iki tane de büyük çarpan kaçırdım. En azından denedik diyelim. Şansımızı zorlayalım bakalım. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Kaçarız. Kasamız gayet güzel. Yani başlangıcımıza göre gayet güzel, büyük bir vurgun. Bu kasanın da çok büyük bir kısmını akşam kullanmayı planlıyorum. O yüzden çok fazla da eritmek istemiyorum. Canlar. Bir alım daha yapsak mı acaba ya? Geri iki alım aslında hiç ödemedi. Bakayım.
İki alım hiç ödemedi. Bir alım daha yapılabilir mi aslında? Güzel. Olur. Bu money back verir herhalde bize. Aynen verdi money back. Ufak bir kar var. Sıkıntı yok. Bir alım daha yapalım ya. Bir alım daha yapalım. Aklımızda kalmasın abi. Aklımızda kalmasın. Şöyle son bir on altı daha alalım. Ondan sonra devam edelim. Ya en kötü yüz otuzumuz var. Gayet iyi kasamız. Hiç kötü değil abi. Şu alımda da güzel belki bir şey öder. Ödemezse de sorun yok. Gayet dediğim gibi güzel bir kasamız var şu anda. Ufaktan kaçarız. Alacağımızı aldık deriz. Oyunda zaten çok zorlamamızı istemiyor gibi. Ufak ufak kesiyor kendini. Yani buradan sonra zorlarsan yerim diyor yani. O yüzden çok fazla abartmanın da esprisi yok benim gözümde. Hadi güzel bir combo be. Aa, oynar mı buraya? Bu fena değil, ekran çarpan da güzel. Oy, bir tane daha geldi. Mavi gelsin. Evet. iki tane yedik şimdi. Güzel olur. Çarpanımız iyi. Buradan money back artı kar mı? Evet. Money back artı kar canım. Ne kadarımız oldu toplamda? yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz civarı. Ay gene kaçtı ya. Tamam abi tamam, bunun hakkı bitmiş ya. Bu bu kadarmış ömrü. Salalım. Gayet iyiyiz. Burada bırakalım. yüz elli binde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda ve canlı yayında saat on ikide görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.